Selamünaleyküm. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında bu dersimizde temel seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. Evet, arzı bende i, şurası hemze, bir miktar budur ki, budur ki saadetlü ve azametlü ve kerametlü padişahım, faziletlü Şeyhül İslam Efendi duacılarının işaret ve tertipleri üzere, evet, Şeyhülislam'ın yönlendirmesiyle, yani kısacası Mısır kazası sabıka kadı olan Minkarizade'ye, evet, Minkarizade Mısır'a atanıyor. Minkarizade'ye ve Şam kazası Bakizade Esat Efendi'ye, Şam'a da yönetici olarak Bakizade Esat Efendi atanıyor ve Konya kazası Seyit Mehmet Dailerine, evet, Seyit Mehmet Dailerine ihsan buyrulmak babında ferman devletli padişahımındır. Yani şu isimler şuraya atansın diye padişaha sunuluyor. Ve bugün ondan sonra arza varılmak ve arza varılmak, yani padişahın huzuruna çıkılmak manasında iktiza eder, gerekiyor. Ahval olmayıp, yani herhangi bir sıkıntı olmayıp manasında sair, y'li yazılmış sair manasında sair, umuru devleti aliye ile ihtimam olunduğu, yani devlet işlerine özen gösterildiği malumu alileri olduk da ferman azametli padişahımındır. Muhtemelen Sadrazam Efendi ne yapmış? Padişaha böyle bir talepte bulunmuş. Şu kişiler şuraya atansın, ondan sonra gelip bu konuda huzurunuza anlatayım gibi ifadeler zikretmiş. Bakalım padişah, bu 4. Mehmet arkadaşlar, onun devrinden vecihi meşruh üzere verdim. Yani bu atamaları onayladım manasında diyor ve bugün arza çıkılmaz. Yani çıkmayın diyor. Yani çıkmanıza gerektirecek bir hacet yok manasında bir ifade arkadaşlar. Bu dersimizde böyleydi.